Evet sevgili arkadaşlarım, coğrafya dersimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Turizm konusundan bahsediyorduk en son. Yine turizmden devam edeceğiz. Şimdi arkadaşlar dünyanın yeni 7 harikası ve dünyanın eski 7 harikası var. Güncel kısmında karşımıza çıkacak olan bilgilerdir. Bunlar genel kültür coğrafyada sorulmaz ama güncel kısmında karşımıza çıkabilir. Mesela der ki aşağıdakilerden hangisi dünyanın yeni 7 harikasında yer alan yerlerden biri değildir? Bu şekilde sorabilir. Veya bir eşleştirme yapabilir. Yani dünyanın yeni 7 harikasından 5 tanesini verir. Karşısına ülkeler yazar. Hangisi yanlış eşleştirilmiştir der. Veya bunlardan birini verir. Hangi ülkenin toprakları içerisindedir der. Bu şekilde de sorular karşımıza çıkabilir. Dünyanın yeni 7 harikasına baktığımızda arkadaşlar neler var mesela? Çin'de yer alan Çin Seddi, Hindistan'da yer alan Taç Mahal, daha sonra Ürdün'de yer alan kayıp İslam şehri olarak bilinen Petra Antik Kenti, Avrupa'da arkadaşlar İtalya'da Kolezyum, Güney Amerika kıtasında Brezilya'da Kurtarıcı İsa heykeli ve Peru'da Machu Picchu Antik Kenti Güney Amerika kıtasında ve Kuzey Amerika'da Meksika sınırları içerisindeki Chichen Itza piramidi dünyanın yeni 7 harikası içerisinde yer alıyor değerli arkadaşlarım. Bir de bunun eski 7 harikası vardı. Bunlar yeni 7 harikamız. Bir de eski 7 harika vardı. Bu eski 7 harika içerisinde günümüze somut olarak varlığı ulaşmış olan tek yer Mısır'daki Giza piramitleridir. Diğerlerinin arkadaşlar herhangi bir somut örneği kalmamış. Sadece Giza piramitleri günümüze ulaşmıştır. O yüzden 2007 yılında liste tekrar güncellendi. Dünyanın yeni 7 harikası oluşturuldu. Dünyanın eski 7 harikasında Mısır'da Giza piramitleri ve İskenderiye Feneri. Daha sonra Irak'ta Babil'in asma bahçeleri, Yunanistan'da Zeus ve Rodos heykelleri ve Türkiye'den iki yer var dünyanın eski 7 harikasında. Nereler bunlar? İzmir'deki Artemis Tapınağı ve Muğla'daki Halikarnas Mozolesi dünyanın eski 7 harikası içerisinde yer alırken liste değiştirildi dediğimiz gibi dünyanın yeni 7 harikası oluşturuldu. Eski 7 harikadan soru çıkmaz karşınıza ama yine de hani genel kültür olarak bilin. Bizim için burada yeni 7 harika önemli. Çin Seddi, Taç Mahal, Babil'in asma bahçeleri, Kolezyum, Kurtarıcı İsa heykeli, daha sonra Machu Picchu antik kenti ve Chichen Itza piramitleri dünyanın yeni 7 harikası içerisinde yer alıyor değerli arkadaşlarım. Güncel kısmında karşımıza çıkabilir.
Türkiye'nin 2023 turizm stratejisi kapsamında oluşturulan turizm koridorları var değerli arkadaşlarım. Bu koridorlardan bahsedeceğiz. Şimdi bunlardan ilki Batı Karadeniz Kıyı Koridoru arkadaşlar. Batı Karadeniz Kıyı Koridoru İstanbul Kocaeli arasında yer alan Şile'den başlar. Kıyı şeridini takip ederek Sinop'a kadar uzanır değerli arkadaşlarım. Batı Karadeniz Kıyı Koridoru. Neler var burada? Arada hangi iller var güzergahta? Kocaeli, Sakarya, Zonguldak, Bartın, Kastamonu, Kastamonu İnebolu ilçesi özellikle, Sinop illeri değerli arkadaşlarım Batı Karadeniz kıyı koridorunda yer alan merkezlerdir. Şile, Sinop arasında uzanan kıyı kesimini ifade etmektedir. Amaç nedir? Bu koridorun oluşturulmasının amacı nedir? Amaç bu güzergah üzerinde yer alan merkezlerde kültür, kıyı ve doğa turizmini geliştirmektir değerli arkadaşlarım. Batı Karadeniz kıyı koridorunun amacı budur. Kültür, kıyı turizmi ve doğa turizmini geliştirmek bu koridorun önemli amacıdır. İkinci koridorumuz Zeytin Koridoru. Zeytin Koridoru Güney Marmara'da Çanakkale'den başlar. Çanakkale Ezine'den başlar değerli arkadaşlarım. Bursa Gemlik'e kadar devam eder. Bak Çanakkale, Balıkesir, Bursa. Sadece 3 il var arkadaşlar Zeytin Koridoru'nda. Bursa ili Gemlik ve Mudanya ilçeleri, Balıkesir ili Gönen, Bandırma, Erdek ilçeleri, Çanakkale ili Ezine ilçesini kapsamaktadır arkadaşlar Zeytin Koridoru. Bu koridorun oluşturulmasının amacı ne? Amaç bu güzergahta, yani şu bahsi geçen illerde sağlık, gastronomi, kültür ve kıyı turizmini geliştirmek değerli arkadaşlarım. Bu koridorun amacıdır. Sizin bu koridorlarda bilmeniz gereken önemli nokta hangi il hangi koridorda yer alıyor? Bunları bileceksiniz. Önceliğiniz bu olacak değerli arkadaşlarım. Zeytin koridoru bu şekildeydi. Bursa, Balıkesir, Çanakkale illerini kapsar. Kış koridorumuz var. Şimdi az önce bir önceki dersimizde kış turizminin yapıldığı birçok merkezden bahsettik ve şöyle bir cümle kullandık. Türkiye'nin 7 coğrafi bölgesinin 7'sinde de kayak merkezi var. Ama kış koridoru deyince aklınıza sadece 5 tane il gelecek. Yani burada öncelik şu illerin potansiyeli olan ama gelişmemiş yerlerin gelişmesini sağlamak. Kış koridorunun amacı bu. Dediğim gibi sadece 5 il kış koridorunda yer alır. Hangileri bunlar? Erzincan, Erzurum, Ağrı, Kars ve Ardahan değerli arkadaşlarım kış koridorunda yer alan illerdir. Sadece bu 5 ili kapsar. Altıncısı yok. Bakın bunlar bizim rastgele yazdığımız iller değil. Bunlar hükümetin 2023 turizm stratejisi kapsamında koridora dahil ettiği illerdir. Yoksa biz bunları rastgele yazmıyoruz. Amaç neymiş? Amaç bu illerde Kış turizmini geliştirmektir değerli arkadaşlarım. Kış koridorunun amacı bu. Bir sonraki koridorumuz tarihi İpek Yolu koridoru. Nereden başlıyor? Ankara Ayaş'tan başlar, Sakarya Sapanca'ya kadar devam eder değerli arkadaşlarım. Yani Ankara Sakarya arasında yer alan bir koridordur. İpek Yolu koridoru. Koridorun amacı bu güzergah üzerinde yer alan hanları, hamamları, kervansarayları, dar-ı şifaları turizme kazandırmak. Yani ne var amaçlar içerisinde? Kültür ve ekoturizmini geliştirmek. Değerli arkadaşlarım, İpek Yolu koridorunun amaçları içerisindedir. Ankara Ayaş'tan başlar, Sakarya Sapanca'ya kadar bulunan güzergahı kapsar arkadaşlar İpek Yolu koridoru. Bir sonraki koridorumuz İnanç Koridoru. Daha önce bundan bahsettik. Hatırlıyorsanız inanç turizminden bahsederken birçok ilden bahsettik. Mesela neler vardı? Ağrı Ahmedi Hani Türbesi, Van Akdamar Kilisesi, Kars Ebul Manuçehir Camii, Erzurum Çifte Minareli Medrese, Trabzon Sümela Manastırı, Sivas Divriği Ulu Cami, Nevşehir Hacı Bektaşi Veli Dergahı, Konya Mevlana Türbesi, Eskişehir Yunus Emre Türbesi, Bilecik Şeyh Edebalı Türbesi, İstanbul Ayasofya-i Kebir Camii ve Sultanahmet Camii, daha sonra Bursa Ulu Cami, Edirne Selimiye Camii, İzmir Meryem Ana Kilisesi, Aydın Apollon Tapınağı, Antalya Aziz Nikola yani Noel Baba Kilisesi. Bakın bunlar da inanç turizminin gelişme gösterdiği yerler veya inanç turizminin yapıldığı yerler. Ama inanç koridoru deyince yine sadece 5 ilden bahsedeceksin. Altıncısı yok. İnanç koridoruna dahil edilen iller: Mersin, Hatay, Gaziantep, Şanlıurfa ve Mardin illeri değerli arkadaşlarım inanç koridoruna dahil edilen illerdir. Amaç bu illerde kültür ve inanç turizmini geliştirmektir ve inanç turizminin en fazla yapıldığı bölge Güneydoğu Anadolu bölgesidir. Bu ifadeye de dikkat edelim değerli arkadaşlarım. Bir diğer koridorumuz Trakya Kültür Koridoru. Arkadaşlar Marmara bölgesinde 3 ili kapsar. Edirne, Tekirdağ, Kırklareli. Sadece bu 3 ili kapsar arkadaşlar. Trakya Kültür Koridoru. Edirne, Tekirdağ, Kırklareli. Amaç nedir? Amaç bu illerde hem doğa turizmini hem de gastronomi turizmini yani yeme içme kültürünü ön plana çıkarmaktır arkadaşlar. Trakya Kültür Koridoru'nun amacı da bu şekildedir. Yayla koridorumuz var. Şimdi Türkiye'de yaylacılıktan bahsetmiştik hatırlıyorsanız geçici yerleşmelerde. Hatta yaylalar en yaygın geçici yerleşme türüydü. Akdeniz bölgesinde serinlemek amacıyla yapılırdı. Doğu Anadolu bölgesinde büyükbaş mera hayvancılığı yapmak için kurulan yerleşmelerdi.
Doğu Karadeniz'deki yaylacılığın öncelikli amacı ise turizmdir değerli arkadaşlarım. Yayla koridoru Orta Karadeniz'de Samsun'dan başlar. Doğu Karadeniz'de geriye kalan bütün illeri kapsar. Samsun, Ordu, Giresun, Trabzon, Rize, Artvin, Gümüşhane, Bayburt. Değerli arkadaşlarım, bunlar yayla koridoruna dahil edilen illerdir. Bak Samsun, Ordu, Gümüşhane, Bayburt, Giresun, Trabzon, Rize, Artvin illerini kapsayan koridordur yayla koridoru. Amaç neymiş? Amaç bu bahsettiğimiz illerde yayla turizmini geliştirmek. Ve bu yaylalar arasında kesintisiz bağlantıyı sağlamak için keçi yollarıyla veya patika yollarla yaylalar arasındaki bağlantıyı sağlamak için uygulanan bir proje var. Projenin adı Yeşil Yol Projesi. Doğu Karadeniz'deki yaylaları patika yollarla birbirine bağlayıp yayla turizmini geliştirmeyi amaçlayan projedir. Yeşil Yol Projesi ve bu bahsettiğimiz iller yayla koridorunda yer alan illerdir değerli arkadaşlarım. Yayla koridorumuz da bu şekildeydi. Bir de arkadaşlar 2023 tematik turizm bölgelerimiz var. Bunlardan da bahsedelim şöyle bir. Tematik turizm bölgelerine baktığımızda sizin aslında bakın şurada yazan iller var ya. Burada yazan iller içerisinde abartmanıza gerek yok. Sadece bir tane il ezberleyin. Diğer geriye kalanlar çıkmaz karşınıza. O il hangi il? Afyonkarahisar. Afyonkarahisar 2023 turizm stratejisi kapsamında tematik turizm bölgeleri içerisinde iki turizm bölgesine dahil edilen tek ildir. Afyonkarahisar. Hem Frigya kültür ve termal turizm gelişim bölgesine hem de Göller Yöresi turizm gelişim bölgesine dahil edilmiştir değerli arkadaşlarım Afyonkarahisar. Önceliğiniz bu. Bunu bileceksiniz. Onun dışındakilere çok kafa yormanıza gerek yok ama ben yine de bahsedeceğim. Frigya kültür ve termal turizm gelişim bölgesinde yer alan iller: Ege bölgesinde Uşak, Afyon, Kütahya, İç Anadolu'da Eskişehir ve Ankara. Değerli arkadaşlarım, Frigya kültür ve termal turizm gelişim bölgesinde yer alıyor. Troya veya Truva kültür ve termal turizm gelişim bölgesi. Truva deyince aklına gelen il Çanakkale. Artı bir de kim var? Balıkesir arkadaşlar. Çanakkale ve Balıkesir Truva kültür ve termal turizm gelişim bölgesinde yer alıyor. Afrodisyas kültür ve termal turizm gelişim bölgesi. Afrodisyas neredeydi? Aynı zamanda UNESCO'ya da dahil edilmiş yerlerden birisi. Aydın'da yer alıyor. Ara Güler tarafından keşfedilmişti. Aydın Bir de ek olarak kim var? Denizli değerli arkadaşlarım. Afrodisyas kültür ve termal turizm gelişim bölgesinde yer alan illerimiz. Söğüt kültür turizm gelişim bölgesi. Söğüt deyince aklımıza Bilecik gelecek arkadaşlar. Bilecik ve Bursa. Bunlar Söğüt kültür turizm gelişim bölgesinde. Kapadokya deyince aklımıza Nevşehir gelecek. Kapadokya Kültür Turizm Gelişim Bölgesi'nde Nevşehir, Aksaray, Kayseri, Kırşehir illeri bu güzergahta yer alıyor. Göller yöresinde Burdur, Isparta, Konya ve Afyonkarahisar yer alıyor. Ve Afyonkarahisar önemli dediğimiz gibi hem Frigya'da hem Göller yöresinde, yani iki turizm gelişim bölgesine dahil edilen tek ildir Afyonkarahisar. Hitit deyince aklımıza Çorum gelecek arkadaşlar. Hani Hattuşaş vardı, UNESCO miras listesindeydi, Hititlerin başkentiydi. Hitit turizm gelişim bölgesinde yer alan iki tane ilimiz var. Çorum ve Yozgat illeri. Urartu deyince Van zaten arkadaşlar. Urartuların bulunduğu yerdir Van. Urartu Kültür Turizm Gelişim Bölgesi'nde Van ve Bitlis illerimiz var. Ve GAP Kültür Turizm Gelişim Bölgesi deyince Güneydoğu Anadolu geliyor aklımıza. Güneydoğu'da Antep, Urfa, Adıyaman, Diyarbakır, Mardin, Batman, Siirt ve Şırnak arkadaşlar. Şırnak'ın il merkezi Doğu Anadolu'dadır. Ama Cizre, Silopi Güneydoğu Anadolu bölgesindedir. Şırnak da yine GAP Kültür Turizm Gelişim Bölgesi'ne dahil edilen iller içerisindedir. Dediğim gibi burada sadece Afyonkarahisar'ı ezberlemeniz yeterlidir değerli arkadaşlarım. Turizmle alakalı bilmemiz gereken önemli noktalar bunlardı. Turizmle ilgili kesin soru var. Bu genel kültür coğrafyada da karşınıza çıkabilir. Dediğim gibi o son 6 sorulu kısım olan güncel kısmında da karşınıza çıkabilir değerli arkadaşlarım. Bir sonraki dersimizde bölgeler coğrafyası ve kalkınma projelerinden bahsedeceğiz. Lütfen bunların ezberlerini güzelce yapınız. Takıldığınız bir yer olursa hesabımızı biliyorsunuz zaten. Oradan bizimle iletişime geçebilirsiniz. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın.